Hayattan Bilgiler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim bugün sizlerle Kim Milyoner oyun olmak ister yarışmasını oynayacağız arkadaşlar. Zekamızı ölçeceğiz. Bakalım ne kadar zekiyiz. Oyun da yüklendi. Hemen başlıyorum. Ya bu diyardan gitmeli. Ah bir dakika. Oyundan çıktı. Evet, tekrar geldik. Gideceği yere Pittsburgh Krosunu yapmak. Pastane miydi? Aynen. Menekşe abi. Bunu bilmeyecek ne var? Yani İtfaiyeciler. Zaten buradan gayet kazanmıştım. Her neyse. Devam ediyoruz. Hangisi bir renk adıdır? Yavru ağzı. Hadi ya. <clears throat> Özellikle hangi üniversitenin siyasal bir fakültesi? Bunu bilmediğim için soruyorum. Evet, cevaplar geldi. C çıktı. Ankara Üniversitesi. Yeterli bir şekilde. Tenis. Teniste bilmiyorum bunu. Yani abi smaç, basketbol, voleybol, kroşe gibi mi geliyor ya? Plase mi? Yedinci soruya geldik. Evet arkadaşlar, on beş bin liralık soruya geldik. on beş bin lira. Kimler harcayabilir ama? Ya gelen soru abi. Defne yaprağı hangi balığın yavrusuna verilen ismidir? Lüfer, çupra. Lüferdir ya. Bilemezsem. Çünkü çupra yiyorum. Çupra yiyorum. Yani bilmem lazım diğer çupra olsa.
Aha. Google. Google geliyor ya bana, inşallah Google'dur. İnşallah, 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 işte bu. Traspo Google. Gene aynı soru. Arda arda aynı sorular. <laughs> iki yüz elli bin liralık soruya geldik arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir soru gelecek. Gideceği yerim tabii ki pastane. Okumadan cevaplıyorum. bir milyonluk soru. Ne oldu lan? Tabii ki plus. Hadi bir milyonluk soru değil miydi abi? Niye beş yüz aldı? Ya kazandım ya. Ya bu ne abi? Şöyle bakalım ne olacak, gidelim. Oyun buk oldu abi ya, oyun buk oldu. Her neyse arkadaşlar, bence ben bu oyunu kazandım. Daha başka böyle videolar istiyorsanız aşağıdaki abone butonuna tıklayarak yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomu da beğenmediyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, ım, ne diyeyim? <laughs> Unuttum bir an. Hep yaptığım şeyi unuttum ya. Bir önceki videomu izlemediyseniz onu da şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.